Barış ve Demokrasi Partisi grubu önerisinin lehinde Tunceli Milletvekili Sayın Hüseyin Aygün. Buyurun Sayın Aygün. Buyurun.
Çok teşekkürler. Bugün esasen üçüncü köprünün temeli atılmakla tarihi bazı hadiseler yeniden canlandı. Az evvel Yusuf Halaçoğlu'nun bile Yavuz Sultan Selim'in adına büyük bir köprüye, Avrupa ve Anadolu'yu, Asya'yı birleştirecek bir köprüye Yavuz Sultan Selim'in adının verilmesine itiraz ettiğini duyunca pek memnun oldum. Şöyle ki, hiç beklemeden ve her yerde, bulun, bulduğunuz her yerde üç atasına dek Kızılbaş taifesinden her kim ve nerede olursa olsun kökü kazıla diye bin beş yüz on ikide ferman vermiş bir padişahtır Yavuz Sultan Selim. Dahası var, bin sekiz yüz otuz dokuz Fatih Kanunnamesi'ne göre Nizam-ı Alem için kardeşlerini katletmeyi meşru sayan bir imparatorluğun devamcısı ve Memluklardan halifeliği alan büyük bir sultan olarak kendi kardeşlerini, babası ve bir vezir hariç bütün vezirlerini öldürtmüştür. Şimdi bugün Sayın Gül ve Erdoğan'ın yeni açılan köprüye Fatih, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden sonra üçüncü köprüye Yavuz Sultan Selim adını verdiğini okuyunca bu tarihi anılar aklıma geldi ve sürekli buradan Alevi-Sünni çatışması yaratmayalım, Alevi kardeşlerimiz kışkırtılıyor, bir mezhebi bazı örgütler kullanıyor diye özellikle A K P sıralarından eleştiriler yapan arkadaşların söylediklerinde bu manzara karşısında samimi olmadığı gözümün önüne geldi. Zira Yavuz Sultan Selim büyük bir padişah, Memlukları yenmiş, Şah İsmail'i yok etmiş ve İslam birliğini sağlamış, sonra da Avrupa'ya dayanmış bir padişah olabilir. Ama unutmayın ki onun İran seferinden evvel defterleri yazıla ve defterleri dürle diyerek fişlettiği kırk beş bin kişinin cenazesi de tartışılmadan, konuşulmadan önümüzde duruyor. Türkçe'ye defterleri dürülsün, defterleri dürüle diye giren deyim Yavuz Sultan Selim'in kadılara gönderdiği fermanların içinden çıkmıştır. Bunu da unutmayalım. Dolayısıyla Yavuz Sultan Selim adını büyük bir köprüye vermek yalnızca Türkiye'de Alevi-Sünni kardeşliğini, dayanışmasını dinamitlemektir. on beş yirmi milyonluk bir topluma biz açıkça ve bundan sonra yapabildiğimiz kadar ayrımcılık yapacağız. Size tarihteki en kötü şeyleri yaşatacağız demektir. Niyet ve iradeniz ne olursa olsun. Değerli milletvekilleri, Benden önce söz alan Hatip İzmir Milletvekili, aynı zamanda İnsan Hakları Komisyonu üyesi, on dakikalık süresinin yarısını kullandı ve şöyle dedi. Bizim dönemimizde hiç faili meçhul cinayet olmadı dedi. Ben sadece Tunceli'den üç tane faili meçhul cinayet size söyleyeyim. iki bin dörtte İmam Boztaş, iki bin beşte Hasan Şahin, iki bin yedide Bülent Karataş öldürüldü. Bunların tümlerinin failleri belli değil. Faili meçhul cinayet dosyası olarak raflarda bekliyor. Hatip'in verdiği bilginin sadece Tunceli bakımından yanlışlandığını gösteren gelişmeler bunlar. Ayrıca Güneydoğu'da Ceylan Önkol örneğini sanırım hatırlatmama gerek yok. Sayısız cinayetlerden biri olarak. Bizim dönemimizde karanlıklar aydınlandı dedi İnsan Hakları Komisyonu üyesi de olan Hatip. Ama Türkiye'de tam bin iki yüz altmış dokuz kişi şu an yüz on üç toplu noktada mezarlarda duruyor. Bunun içinde Hizbullah'ın mezar evleri de var tabii. Bugüne kadar yirmi beş tane toplu mezar açılmış ve bu bin iki yüz altmış dokuz kişinin sadece yüzde biri çıkarılmış durumda. Bunların büyük bir bölümü çatışmalarda vurulan militanlar ama çatışmada vurulan teröristler olduğunu düşünsek bile onların da bir mezar yerine ailesinin belirlediği geleneklere uygun bir şekilde gömülme hakkı bulunduğunu herhalde hiçbir vicdanlı insan ve hiçbir evrensel hukuk ilkesi e, inkar edemeyecektir. A K P'nin bugüne kadar hiçbir toplu mezarla ilgili bu mezarların açılması, bu mezarlardaki ölülerin kimliklendirilmesi, mezarlarda yatanların araştırılarak olayın oluş biçimi, bunun bir cinayet mi olduğu, faillerinin kimler olabileceği yönünde hiçbir çalışması yok. Dolayısıyla İnsan Hakları Komisyonu üyesi arkadaşımın verdiği bilgiler bu yönden de çok ağır bir yanlış olarak en hafif deyimle değerlendirilebilir. Bir tek mezar Türkiye'de uluslararası standartlara göre açıldı. on iki on üç Ağustos iki bin on bir yılında, yani yaklaşık üç, iki yıl evvel Çemişgezek'te. Burada da Hüsnü Yıldız diye bir tane kahraman Sivas'ın Zara ilçesinden yola çıktı geldi, çadır kurdu. E, tam altmış iki gün boyunca bedenini ölüme yatırdı ve o dönem bakanların, milletvekillerinin o kişinin annesiyle birlikte ölüm orucunda ölmesinin hükümetin imajına vuracağı darbe düşünülerek on iki on üç Ağustos'ta siyasi iradenin devreye girmesiyle Çemişgezek'teki toplu mezar kazılması gerçekleşti. Ben de Dersim milletvekili olarak oradaydım. Zaten o direnişi de başından beri destekliyordum. Çünkü bir insanın kardeşinin cenazesine ulaşma hakkı en insani haklardan ver. Bizim hukukumuz da buna aslında cevaz veriyor. Fakat o insan tam altmış iki gün açlık grevi yaparak ölüm sınırına gelerek bu direnişi kazandı ve orada bir kişinin direnişiyle başlayan toplu mezar açılması iki bin on birin on üç Ağustos'unda tam on beş tane kimliksiz ölünün bulunmasıyla sonuçlandı.
Bir kişi direndi ama on beş tane ceset bulundu. O kişinin direndiği, e, uğruna bedenini ölüme yatırdığı kardeşi olan Ali Yıldız ne mutlu ki tespit edildi adli tıp raporlarıyla ve Gazi Mahallesi'nde aile mezarlığına defnedildi. Diğer on dört kimliksiz ölü hakkında hiçbir inceleme yapılmadı. Kim oldukları bile bilinmiyor. Bu direnişi Türkiye'ye armağan eden arkadaş sadece bir direnişçi ve Türkiye uluslararası hukukun gereklerini hatırlatan bir kahraman değil, aynı zamanda bir yazar. Bugün toplu mezar gerçeğini onun direnişiyle, onun yarattıklarıyla da hatırlıyoruz. İsmi Hüsnü Yıldız, İstanbul'da yaşıyor. Onun kitabını da getirdim. Onun bu konuya büyük katkısını anmak ve eserini milletimize tanıtmak için. Dünyada direnişle açılan ilk toplu mezarın güncesi başlıklı bir kitap. Adı kardeşine ithaf edilmiş. Sana Geldik Ali isimli. Ali Yıldız için direnmişti ve buldu kardeşini toplu bir mezarda. Dolayısıyla Çemişgezek'teki bu küçük hikaye ne kadar büyük bir meseleyle karşı karşıya olduğumuzu ortaya koyan, ne kadar can yakıcı, eğer yakınları, sevgilileri, eşleri, anneleri, babaları, kardeşleri, yoldaşları, cemaat üyeleri, taraftarları düşünüldüğünde kırk bin elli bin kişilik büyük bir topluluğun Anadolu'da orta ölçekteki bir kasabanın halkını etkileyecek ölçüde büyük bir toplumsal yarayla yüz yüze olduğumuzu düşünüyorum. Sadece o ölüleri oradan çıkarmayacağız. Onların yakınlarına da insan olduklarını, yakınlarının insan olarak değer görmesi gerektiğini hatırlatacağız. Daha önemlisi çok vicdani bir şey yapacağız. Yer altında bilinmeyen bir ölü, belki de ünlü bir gazeteci öldürülmüş, asit kuyusuna atılmış bir politikacı. Madem doksanların karanlığıyla sürekli yüzleşmekten, o, o dönemin karanlıklarını aydınlatmaktan ve bu misyonu savunmaktan hükümetin e, iddiası olduğunu söylüyoruz. Bu çok basit meselede hemen adım atabiliriz. E, benim gördüğüm iki bin on birde İnsan Hakları Derneği bir rapor yayınlamıştı. Sonra o rapor üzerinden biz de Çemişgezek deneyimi ışığında bazı çalışmalar yaptık. Benim gördüğüm şey şu, bu bin iki yüz altmış dokuz kişinin beş yüz yetmiş ikisi bin dokuz yüz doksan üç doksan altı arasında toplu mezarlara konmuş. Yani Çillerin iş başında olduğu dönem ve yargısız infazların yoğunlaştığı dönem. Yine bu üç yılda son yirmi yıllık, otuz yıllık ağır insan hakları ihlalleri pratiğinde bu üç yılda toplu mezarların sayı, içindeki insan sayısında yüzde otuz yedi artış olmuş. Dolayısıyla o dönemin aydınlanması, o dönemin sorumluların yargılanması sadece Mehmet Ağar'la değil, dönemin bütün siyasi, askeri, polis yetkilileriyle hesaplaşılması gerektiği kanaatindeyim.
Bugün hükümet eğer samimiyetini göstermek istiyorsa uygulanıp uygulanamayacağını hiç bilemeyeceğimiz, önümüzdeki günlerde yargının pratiğiyle anlayacağımız zaman aşımı müessesesinin zorla kaybetmesin, kayıp etme suçunda da kaldırılması ve bu suçun insanlık suçu olarak ceza kanununa yazılması gerekiyor. Ama bu konuda hiçbir adım atılamadı. Öte yandan toplu mezardaki insanları çıkarmak için yeni hüsnü yıldızları beklememeliyiz. Bunu toplu veya ferdi şikayet konusu olarak adım atılan bir alan olmaktan çıkarıp bu konuda sistematik bir yaklaşım benimsemek zorundayız. Ben de toplu mezarlarla ilgili bir hakikatleri araştırma komisyonunun kurulmasını doğru buluyorum. Zaten hakikatleri araştırma komisyonunun içinde de böyle özel bir şey kurulabilir ve bunu bizim partimiz de çok defa T B M M gündemine getirdi, önergeler verildi. Hükümetin oylarıyla her zaman reddedildi. Öte yandan bu meseleyle ilgili bağımsız bir komisyon kurulması gerekiyor. Sadece Cumhuriyet Savcısının keyfine göre veya Adalet Bakanı'nın insafına göre gidip bir yerdeki toplu mezarı açmak kabul edilemez. Bu konuda muhakkak baroların, adli tıp örgütlerinin, bilim insanlarının Hırvatistan'da, Sırbistan'da büyük katliamlarda deneyim, deneyimi olan e, özellikle adli tıp uzmanlarının görev alması lazım. Yine kurban yakınlarının bu komiteye alınması lazım. Bağımsız bir komisyon, T B M M'de ise Hakikatleri Araştırma Komisyonu kurulması gerekir. Görüşlerim özetle böyle. Teklifin lehinde oy kullandığımı bildirmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Aygün.